Böyle iyi. Yok.
Şimdi yavaş yavaş. Nerede? Çok yol var. Biraz daha hızlı gidiyor. yedi, on iki.
Nereye verdin?
O taraf.
Kaç metre?
yirmi.
Nasıl yirmi lan? Ha yirmi mi bu?
Şimdi home dedim. Bakalım ne yapacak.
Niye gelmiyor?
Geliyor geliyor şimdi. Yavaş. Hız yavaşla. Bak home'a geldi. Bak şimdi duracak burada.
Tam aşağıya niye inmiyor ki acaba kalktığı yere?
Şu an on değil mi?
Şuradan bir yerden kalktı. Şuradan kalktı işte. Ya o kadar da olur. Rüzgar var.
Acaba ben giderken beni takip eder mi?
Yok la etmez.
Ha? Ha kendi iniyor. Ben içeri dedim on dedim.
Şuraya, şuraya inecekti.
Baba on dedim. Biz beklemiyoruz demek ki. Bak şimdi çok uzağa göndereyim kardeş.
He, gönder bir komde.
Bak. Şimdi git dedim, tamam mı?
Biraz da ileri gitsin ya.
Ha?
Biraz daha gitsin şöyle. Ha? Gitsin gitsin. Pili iyi mi?
yetmiş iki.
Ha? Tamam yeter.
Ha?
Yeter la.
Nerede? Home diyor.
De. Şimdi uçak radarları şeyi aldı. Bir cisim var diyor. Bak home dedin geliyor.
Ellemiyorum şimdi hiç. Ne yapacağım?
Tamam bir elleme bakalım. Şuraya şuraya geliyordu zaten.
Nereye?
Şu, tam şu tam şu seviyeye geldiydi.
Biz nereden onu burada...
Şuradan kaldırdın, o da buraya geldi işte. Şuradan şuraya indi tam. Bak önce buraya geldi. Ondan sonra kendi indi. Bak şimdi yine aynı hareketi tekrarlayacak. Bak inecek şimdi.
Anan avradır sikim, ne makine yapıyor lan herifler. Hem oru.
Bak geliyor.
Hiç...
Bak tam şuraya gelecek.
Ya o kadar da şaşma olsun yani.
Yok gelecek o, dur daha. O bitmedi daha. Bak o gelecek şimdi. Ha geldi. İlk kalktığı yer buraydı ama biz buradan komut verdik.
Olabilir. Bak şimdi. Kaldırıyoruz baba. Kaldırış burası, tamam mı? Helikopter pistimiz burası. Kalk dedik. Sonra dedim ki şuraya git. kırk beş metreyle git dedim.
Şu köpek çok tırsıcı. Sürekli gözü burada kalacak. Tamam o yeter. Yeter. Bence yeter.